Tüm iblislerin atası Muzan Kibutsuji hakkında muhtemelen bilmediğiniz gerçekleri anlatacağım. Videonun spoiler içerdiğini baştan belirtmek isterim. Muzan'ın kökenleri ve güçleri hakkında şimdiye kadar bildiğimiz her şeyi derledim. Mangada Muzan'ı ilk olarak Tanjiro ve Nezuko'nun akıl hocası Urokodaki'den Tanjiro'ya Muzan'ın tüm iblislerin atası olduğunu ve dünyada bir iblisi nasıl geri dönüştüreceğini bilen tek kişi olabileceğini söylediğinde öğreniyoruz. O andan itibaren Tanjiro Muzan'ı bulmaya ve onu yenmeye karar verir ve ikili arasındaki çatışma başlar. Ama Muzan hakkında gerçekten ne biliyoruz? Tüm serideki en gizemli karakterlerden biri ve Demon Slayer'ın ana kötü adamı olarak olay örgüsünün çoğunun arkasındaki itici güç olmaya devam etmektedir. Bununla birlikte Muzan'ın gizli kökenleri ve bin yıllık geçmişi hakkında bazı önemli bilgiler var. Muzan, Demon Slayer hikayesinin başlangıcından bin yıldan fazla bir süre önce olan milattan sonra sekizinci yüzyılda doğdu. Japon tarihinin Heian döneminde doğan Muzan'a yirmi yaşına gelmeden önce onu öldürecek gizemli bir hastalık teşhisi kondu. Cömert ve bilge bir doktor Muzan'ı tedavi etmek ve hastalığını iyileştirmek için elinden geleni yaptı. Buradan Muzan'ın yüksek sosyal statüye sahip zengin bir aileden geldiği sonucuna varabiliriz. bir ve yedinci bölümlerde evinin görünüşü ve o zamanlar onu şahsen ziyaret eden son teknoloji bir doktorun olması Muzan'ın kesinlikle sıradan biri olmadığını gösteriyor. Doktor Muzan'a mavi örümcek zambak çiçeği kullanılarak yapıldığı anlaşılan bir ilaç verdi. Örümcek zambakları normalde kırmızı veya beyazdır ve efsanevi mavi versiyonun son derece nadir olduğu kabul edilir. Ancak Muzan tedavisinin yavaş sürecinden dolayı hüsrana uğrar ve bir öfke nöbeti geçirerek doktoru öldürür. Daha sonra ilacın gerçekten işe yaradığını fark eder. Muzan'ın vücudu güçlenir ve şimdi sahip olduğu şeytani güçleri sergilemeye başlar. Bununla birlikte ilaç henüz deneysel ve mükemmel değil. Hastalığını yenmesine ve inanılmaz derecede güçlü, neredeyse ölümsüz bir beden kazanmasına rağmen sorunları da var. Muzan'ın vücudu güneş ışığına tahammül edemeyip güneşte eti yanar ve sonunda parçalanırdı. Bu Muzan'ın sadece geceleri hareket edebileceği anlamına geliyordu. Muzan ayrıca hayatta kalmak için insan kanı ve eti tüketme ihtiyacı geliştirdi ve esasen bir ortaçağ Japon vampiri oldu. Yine de bunu umursamadı çünkü başlangıçta hiçbir zaman iyi bir insan olarak tasvir edilmedi. Başkalarını öldürmek ve tüketmek onun için bir sorun teşkil etmiyordu. Ama güneşe çıkamamak Muzan'ı çok üzüyordu. Sonraki bin yılını güneşi fethetmenin bir yolunu bulmaya çalışarak geçirdi. Kişilik açısından Muzan büyük bir egomanyaktır ve hayattaki asıl amacı mükemmelliğe ulaşmaktır. Bununla birlikte güneşe çıkamaması iblis vücudunun mükemmel olmadığını ve bariz bir kusuru olduğunu sürekli hatırlatır. Daha önce de belirttiğim gibi Muzan doktorunu öldürdüğü için çabucak pişman olur. Çünkü doktor ilacı nasıl yeniden yaratacağını ve mavi örümcek zambağını nerede bulacağını bilen tek kişiydi. Artık doktor öldüğüne göre Muzan'ın ilacı nasıl yeniden yaratacağını ya da güneşi fethetmek için nasıl geliştireceğini bilmenin bir yolu yoktu. Yine de Muzan önümüzdeki bin yıl boyunca mavi örümcek zambağını aramaya devam etti. Bunun da ötesinde başka iblisler yaratmak için kendi kanını kullanmaya başladı. İlginç bir şey, aslında Muzan'ın iblis yaratma arzusu yoktu ama amacı bir gün güneşe karşı bağışıklığı olan bir iblis ortaya çıkarmaktı. Nezuko'nun seçilmiş bir iblis olduğunu ilan etti ve tüm çabalarını Nezuko'yu bulmaya ve onu tüketmeye verdi.
Muzan, Nezuko'yu bir kez tükettiğinde onun güneşi fethetme yeteneğini kazanacağına ve bin yıldan fazla bir süre denedikten sonra nihayet mükemmel olacağına inanıyordu. Muzan'ın arka planında hakkında hiçbir şey bilmediğimiz büyük boşluklar olduğunu hatırlamak önemli. Adam bin yıldan fazla süredir yaşıyor ve bu süre zarfında ne yaptığına dair bilgimiz son derece sınırlı. Bununla birlikte serinin başlamasından yaklaşık dört yüz yıl önce Muzan'ın efsanevi güneş nefesi kullanıcısı Yoriichi tarafından neredeyse öldürüldüğünü biliyoruz. Muzan canı pahasına zar zor kaçmayı başardı ancak hayatının çoğunu ölümsüz olduğunu düşünerek geçirdikten sonra neredeyse öldürülme deneyimi onun üzerinde travmatik bir etki yarattı. Karşılaşmadan bu yana Muzan son derece dikkatli davrandı ve iblis avcılarını kokusundan uzak tutmak için şekil değiştirerek ve normal bir insan gibi davranıp varlığını iblis avcılarından gizlemeye devam etti. Bu, Muzan'ın şekil değiştirme yeteneğine sahip olduğunu belirtmek için iyi bir zaman olurdu. Görünüşünü yetişkin bir erkekten küçük bir çocuğa veya güzel bir kadına kadar her şeye benzeyebilecek şekilde değiştirebilir. Bu teknikle Demon Slayer Corps tarafından tespit edilmekten kaçınmayı başardı. Ancak Muzan'ı saklandığı yerden çıkmaya zorlayabilecek bir şey var. Güneşin nefesi kullanıcısıyla karşılaştığından beri Muzan, güneşin nefesiyle ilişkili herkesi ve her şeyi yok etmeye kararlı. Güneşin nefesini varlığına yönelik tek gerçek bir tehdit olarak görüyor. Bu yüzden Kamado ailesi Muzan'ın gazabının hedefi haline geldi. Kamados'un efsanevi güneşin nefesi kullanıcısıyla doğrudan bir bağlantısı var. Hikaye ilerledikçe Tanjiro'nun atası Sumiyoshi'nin güneşin nefesi kullanıcısını doğrudan tanıdığını öğreniyoruz. Görünüşe göre Sumiyoshi, güneşin nefesi kullanıcısından Hanafuda küpelerini ve Kamado ailesi için nesiller boyu babadan oğula geçen gizemli bir nefes stili olan Ateş Tanrısı'nın dansını miras aldı. Muzan, Tanjiro'nun güneşin nefesi kullanıcısının taktığı Hanafuda küpelerinin aynısını taktığını fark ettiğinde ve güneşin nefesine en yakın stil gibi görünen Ateş Tanrısı'nın dansını öğrendiğinde Muzan, Tanjiro'yu ortadan kaldırması gerektiğine karar verir. Eski Alev Hashira Kyojuro, Ateş Tanrısı'nın dansı ile güneşin nefesinin aslında bir ve aynı olduğuna inanıyordu. Bu yüzden Muzan'ın bu stille ilişkili herkese hedef alması mantıklı. Güneşin nefesi hala Muzan'ı gerçekten öldürmeye en yakın tek nefes stilidir. Bu yüzden doğuştan bunları miras alan Tanjiro, Muzan için büyük bir tehdit. Nezuko'nun elbette Tanjiro'nun kız kardeşi olduğunu belirtmekte fayda var. Kamado ailesinin bir başka üyesi. Bu nedenle güneşi fetheden ilk iblis olma yeteneğinin de doğrudan güneşin nefesiyle bağlantılı olması mümkün. Ne de olsa ailesinin efsanevi güneşin nefesi kullanıcısıyla doğrudan bir bağlantısı var ve yüzlerce yıldır güneşin nefesinin sırlarını aktardılar. Nezuko'nun ilk etapta güneşi fethetmesine izin veren şeyin güneşin nefesiyle doğrudan bağlantılı olması oldukça olası ama hala kesin olarak bilmiyoruz. Ve Muzan hakkında şu ana kadar gizli kökenleri ve nihai hedefi açısından bildiğimiz şey bu. Güneşi fethetmenin bir yolunu bularak mükemmel ölümsüz bedene ulaşmak. Şu anda en iyi seçeneğinin Nezuko'yu emmek olduğuna inanıyor ve enerjisini buna odaklıyor. Ama şimdi Muzan'ın şeytani güçlerinden bahsedelim ki bunlardan çok var. Önceden bahsettiğim şekil değiştirme ve insanlara kanını içirerek iblislere dönüştürme yeteneğinin yanı sıra Muzan, yarattığı iblislerin kanını daha fazla almalarına izin vererek ne kadar güçlü olduğunu da kontrol edebilir. Ancak herkes vücudunda Muzan'ın çok fazla kanının bulunmasını kaldıramaz. Bir keresinde Muzan onu rahatsız eden bir kadına kanını o kadar çok enjekte etti ki hücreleri eridi ve doğal olarak hayatını kaybetti. Muzan ayrıca herhangi bir iblise göre en hızlı yenilenme yeteneğine sahip. Görünüşe göre kafası da dahil olmak üzere tüm vücudunu anında yenileyebilir. Bu da herhangi birinin onu savaşta gerçekten yenmesini inanılmaz derecede zorlaştırıyor. Muzan'ın ayrıca diğer iblislerle telepatik bir bağlantısı var. Kanını paylaştığı iblislerin zihinlerini okuyabilir ve onlarla telepatik olarak iletişim kurabilir, emirler verebilir. Hatta kanını paylaştığı iblislere bir lanet bile koyabilir. Böylece onlardan herhangi biri adını söylerse veya onun hakkında bilgi verirse anında ölebilirler. Bunun da ötesinde Muzan'ın kanından ve etinden çivili, dikenli tel gibi ölümcül nesneler yaratmasına izin veren bir kan iblisi sanatına sahip olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda diğer varlıkları kendi içine çekme yeteneğine de sahiptir. Tüm bu güçlere sahip olan Muzan herhangi bir iblis avcısı için büyük bir tehdittir ve görünüşe göre onu yenmeye yaklaşan tek kişi Güneşin Nefesi kullanıcısıydı. Şimdi Muzan hakkında biraz bilgi sahibi olsak da bildiklerimizin hala gizli olan bilgilere kıyasla çok az olduğunu belirtmek önemli. Muzan bin yıldan fazla bir süredir hayatta. Bu yüzden uzun yaşamı hakkında hala bilmediğimiz birçok şey var. Aynı şekilde Muzan'ın henüz ortaya çıkmamış birçok başka özel şeytani güce ve yeteneğe sahip olması da mümkün. Ancak Muzan hakkında manganın yüz otuz yedinci bölümünde öğrendiğimiz çok önemli bir şey daha var. Muzan aslında Demon Slayer Corps'un lideri Hakuya Sama olarak da bilinen Boyashiki ile aynı aileden geliyor. Bir iblis onların soyundan geldiği için Boyashiki ailesi lanetlendi. Ailenin tüm çocukları son derece zayıf doğdu ve sonunda Muzan'ı öldürmenin bir yolunu bulmadıkça hiçbiri otuz yaşından sonra yaşayamazdı. Boyashiki ailesi yaklaşık yüz yıldır Muzan'ı yok etmeye kendini adamıştır. Ve tabii ki Muzan ve bugün olduğu kişi haline nasıl geldiği hakkında daha fazla bilgi edinmek isterdik. Siz Muzan'ı kötü bir adam olarak seviyor musunuz? Yorumlara yazabilirsiniz.